Ke wertê gul nur der ê. Yê ma ama na cenetê ma kî na dîna wa, cenemê ma kî na dîna wa. Rindîye bêro, haştîye bêro, xirabîye dûr şêro. Ana ke qurbetî der ê, ta Avrupa der ê, ta Asya der ê, kot de dîna de kam ke esto, kam ke tenge der o, Düzgün Bava ci rê olvoz bo. Se vajîme. Wes war amê îta, wes war şêrê.
Ma na raye ca nêverdê, a roza ve na roze çi bedel ödemiş kerdo se, onca o ew ödemiş keme, ma raa ho ra ca nêvişîme. Lokma hakkına, sofra hürmetine, evliya keremine, cömertler cemine, gerçek erenler demine hür. Nefes bizden, kabulü haktan, Bozatlı Hızır'dan, Şah-ı Merdan'dan olsun. Cümlenizin gül cemallerine aşk olsun. Sağlık, huzur, mutluluk içerisinde hanenize varasınız. Buradaki bu ışık hanenize yansısın. Ya Düzgün Baba, ya Desi Ocağı Dersim, ya Kal Ferhat, ya Kal Memo Sir, ya Munzur Baba. Qazao rê qalxan bo, belao rê bekçî bone. Çi murod ra amê se Düzgün Baba murodê sima bido. Zalimo zulimo ma ra dûr verone.
Allah Allah.
Hometa xo rê bêro comerdîye, kose de kî ma rê bêro comerdîye. Vergê bir vêsan meverdo, morê bir vira meverdo. Gonya mîrçika tayrê bir çêverê ma mekero. Nefo ma ra dûr vero.
Der geçtim oturdum. Kemerbest bağlanmış kurban belimi gördüm. Nenni gülüm nenni hasneni.
Allah Allah, Allah.